Günaydın. Evet, yine inanılmaz doğal bir vlogla daha karşınızdayım. Bundan sonra videolarımın böyle olmasını planlıyorum ve hedefliyorum. Çünkü artık gerçekten plandan, programdan böyle videolarda istediğim gibi hareket edememekten ve aynı zamanda bir arka tarafta, arka planda bir aksilik çıktığında videolarımın aksamasından çok sıkıldım. Artık spontan ne şekilde bir hayatım varsa o şekilde bu videoları çekmeyi planlıyorum. Şimdi beni Instagram'dan takip edenler bilir. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben neredeyse bir haftadır yatak döşek yatıyorum. Yatak döşek hastayım yani. Böyle sürekli elim telefonda. Böyle ona bakıyorum, buna bakıyorum, şuna bakıyorum. Sürekli yataktayım. Hatta bir video paylaştım sizinle bana ne oldu diye. Kendime geldim, mutluyum ve kendimi çok iyi hissediyorum. Dedim ki Gamze, hayata kaldığın yerden devam edebilmek için kendine bir bakım günü düzenle dedim. Saçından tırnağına, makyajına, işte kıyafetine, duşuna, bilmem neyine. Odamı birlikte toparlayacağız ve birlikte bir bakım günü yapacağız. Evet, şimdi lafı daha fazla uzatmadan öncelikle dudaklarım çok çatlıyor arkadaşlar. Bu vazelinin bu lip balmını kullanıyorum. İnanılmaz derecede dudaklarım acıyor. O yüzden bu vazelini yanımdan hiç ayırmıyorum. Bu arada videoda kullandığım bakım ürünlerini aşağıya bir link koyacağım. Onun içerisinden bulabilirsiniz. Bu mükemmel yani. Bu var ya, tek kelimeyle mükemmel bir ürün. Onu söyleyeyim öncelikle size. Benim tek vazgeçilmezim kakaolu olanı. Diğerlerini de kullanmam ama en çok kakaolusunu seviyorum. Şimdi evet. Öncelikle sizinle birlikte şöyle bir odayı toparlayalım. Odanın halini bir görseniz var ya, şöyle şuraya bakın. Burada ilaçlar, bilmem neler, yatak zaten dandini. Ondan sonra efendime söyleyeyim buralar böyle falan. Çok doğal bir video olacak. Ama bir insan hastalıktan nasıl çıkar? Şimdi bunları ben size aşama aşama anlatacağım. Kendinize bakım yapacaksınız. Bulunduğunuz ortamı temizleyip toplayacaksınız. Ama ilk önemli olan da budur. Evet, yatağı topladık. Allah'ım. Bu benim için var ya çok büyük bir adımdı bu arada. Günlerdir şurada yattığım için benim için çok büyük bir adımdı yatağımı toplamak. Şimdi burada masamı falan toparlayacağım. İnanılmaz dağınık. Odayı süpürürüz birlikte. Toz alır mıyız? Alırız herhalde, bilmiyorum. Şimdi masamın üstünü toparlayalım. Daha sonra odamı süpüreceğiz ve birlikte de toz alırız ve kendimize geçeriz.
Evet, şimdi odayı gördüğünüz gibi topladık, temizledik ama yerlerini süpürmesi kaldı. Şimdi yerlerini süpürelim. Yemin ediyorum var gerçekten hastalıktan çıkacağım diye yeniden hasta olacaktım yani. Ay ne? Yani size hızlandırdım, belki öyle gelmeyebilir. Hızlandıracağım daha doğrusu. Ama yani gerçekten ben yoruldum. Neyse tarağımı alayım geliyorum. Şimdi öncelikle saçlarımdan başlayacağım. Saçlarım zaten benim çok kötü bir halde. Bilenler bilir. Yani saçlarım benim inanılmaz kötü bir halde. Çünkü yaktık. Yani saçlarımızı bayağı bir yaktık kuaförde. Böyle yıkanmayınca saçma sapan bir hali oluyor. Ben de olabildiğince Hindistan cevizi yağıyla böyle masaj falan yapıyorum. Kendine getirmeye çalışıyorum. Kestiriyorum, kestiriyorum ama yine uçları böyle oluyor. Yine uçları böyle oluyor. Yani artık kestirmekten de yoruldum açıkçası. Kısa saç kullanmaktan da sıkıldım. O yüzden artık kendi haline bırakıyorum. Böyle bakım yapıyorum. Şimdi önüme Havlumu sereceğim. Çünkü buralar şimdi tekrardan saç olursa ben kafayı yerim. Saçlarımı tarayayım. Ondan sonra Hindistan cevizi yağımızı sürelim. Ya benim bu odamın da böyle bir inanılmaz bir özelliği var yani. Ben video çekeceğim zaman genelde bu ışık buradan böyle parlıyor. Ve benim videom bozuluyormuş gibi hissediyorum ben. Bilmiyorum öyle mi oluyor? Arkadaşlarım yazıyor görüşmek için. Ben video çekiyorum. Daha duş alacağım. Yemin ediyorum var ya, saçlarımı inanılmaz yıprattım ya. Gerçekten. Bir daha boyatmayacağım diyorum ve boyatma videosu çekiyorum. Benden beklenecek bir hareket. Şimdi saçlarımı güzelce taradım. Size önce saçımdan başlayacağım. Sonra tırnaklarımı törpüleyeceğim. Tırnaklarımı limonlayacağım. Bunlar benim genel bakım rutinlerimdir. Videolarda zaten kanalda var. Sonra bir tırnaklarımıza böyle bir peeling yaparız. Manikür yapmayacağım. Manikürünü yeni yapmıştım. Sonrasında da saçlarımız öyle bekler. Peelingimizi de yapmış oluruz. Duşa gireriz. Duştan çıkarız. Bir makyaj yaparız. Kendimize geliriz. Ojelerimizi süreriz. Oje olarak da Gabrini'nin 48 numaralı bu ojesini süreceğim. Neyse çok konuştum ya. Şu elime alayım şöyle. Bakın Hindistan cevizi yağı. Bunu sonra böyle elime yedireyim. Ve saçlarımıza yedirmeye başlayalım. Ben bu örtüyü buraya saçlarım etrafa dökülmesin diye serdim. Örtü hariç her yere döküldü. Evet, saçlarımızı gayet güzel bir şekilde böyle yedirdik, yağladık. Şimdi bir güzel toplayalım. Evet, bandanamızı da taktıktan sonra saçlarımızı böyle işlerimizi bitiresiye kadar bekletiyoruz. Zaten Hindistan cevizi yağının herhangi bir zararı yok. Bu şekilde beklesin, saçlarımızı emsin, iyice yumuş yumuş olsun. Şu gördüğünüz bakımsız tırnaklarıma da öncelikle bir limonla şöyle cila yapalım. Kendine getirelim, sertleştirelim. Limonu böyle alıyorum, tırnaklarımı içinde gezdiriyorum. Ondan sonra ellerimi kuruluyorum. Ardından bu şekerli, ondan sonra Hindistan cevizi yağlı peelingle elime masaj yapıyorum. Onu da yıkıyorum ve tırnaklarım hazır oluyor. Ama onun öncesinde tırnaklarımı törpüleyeyim. Şöyle birazcık şekil vereyim.
Şimdi maskemi hazırlıyorum arkadaşlar. Kil maskesi böyle toz şeklinde satılıyor. İşte içine su koyuyorsunuz. Katı bir kıvam olduğunda da yüzünüze sürüyorsunuz. Ama ben hiçbir zaman zaten bunu tam kıvamını yapmayı başaramadım. Bu da çok oldu. Bu da şimdi katı olacak. Sonra tekrar su koyacağım. Ondan sonra tekrar sıvı olacak. Böyle bu şekilde ilerleyeceğiz. Kıvam aldı. Ben sizi şöyle bir yere alacağım. Bir saniye. Aynamı alıp geliyorum. Bu fırçayı bırakmaya gelmiyor. Kendini hemen oraya buraya atıyor yani. O yüzden hemen yanıma alıyorum. Aynamı şöyle alayım ve sürmeye başlayayım. Kil maskesi bu arada işe yarıyor. Yani yaptıktan sonra yüzümde bir canlılık hissediyorum. Sonrasında da güzelce nemlendiriyorum. Ama şimdi yapacağım. Yaptıktan sonra kuruyunca da duşa gideceğim direkt. Duş öncesinde daha fazla seviyorum yapmayı. Çünkü suyun altında temizlemesi birazcık zor oluyor. Hadi bakalım, bismillah. Hiçbir zaman şu maskeyi düzgün sürmeyi beceremedim. Ama bu sefer becereceğim. Şöyle çenemize de koyalım. Sağa sola kıvırtarak, vitrinlere bakınarak geçiyor günler, aval aval dolanarak. Gören de der ki şey yapıyorum. Sıva. Şimdi uzaklardasın. Bazen üzülüyorum benim videolarım diğer YouTuber'ların videoları gibi olmuyor diye. Ama o zaman da diyorum ki Gamze, diğer YouTuber'lar gibi olsaydın zaten seni insanlar izlemezdi. Çünkü sonuçta böyle insanlar var. Neden seni gelip izlesinler o zaman, değil mi? Yani senin bir anlamın kalmıyor dedim. Haklıymışım da. Bak burnumuzu unuttuk ya. Bu arada bu maskenin vaadi ne diyecek olursanız maskemiz bu. İşte cildi arındırdığı söyleniyor. Aynı zamanda kil maskesi olduğu için cildi işte oluşan kirden, yağdan falan arındırıyor. Güzel, ben memnunum. Bu arada alalı bayağı bir süre oldu. Toz olduğu için, hani sulandırıp kullandığımız için bayağı bir süre gidiyor. Su için biraz. O yüzden kesinlikle fiyat performans ürünü. Cildinizi böyle alıyor, geriyor. Kendi kurudukça cildi geriyor böyle. Çok güzel bir hissiyat veriyor. Evet, şimdi bakımlarımızı tamamlamış bulunmaktayız. Aynadan da kendimi gayet Allah <laughs> güzel.
Gülmeyeceğim ki maskem çatlar biliyorsunuz. Gülmemem gerekiyor ki maskemin çatlamaması için. Tırnaklarımın da son şekli bu şekilde. Gayet güzel oldular. Kendilerine geldiler. Kendimi çok bakımlı hissediyorum. Ayna ayna söyle bana. Var mı benden daha güzeli? Allah'ım ya, kafayı yedim gerçekten. Bu arada böyle daha güzelmiş ya zoomlu video çekimi. Neyse, ben duş almaya gidiyorum. Duştan çıkayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Gerçekten kendimi o kadar yenilenmiş hissediyorum ki, o kadar mükemmel hissediyorum ki. Bir de şu göz çevresi morluklarım olmasa daha mutlu olacağım. Ama şunu biliyorum ki bu beyaz tenlerin genel bir sorunu yani. Hatta renkli göz ve beyaz tenlerin genel bir sorunu böyle göz çevresi morluğu. Bunun için yapılabilecek bir şey yok. Aslında var ama birazcık. It is the money, money, money. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da aşağı yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok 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 cici bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.